Gebzespor büyüyor, Gebzespor gelişiyor. Şimdi Gebzespor için birlik olma zamanı. Birlikte çıktığımız bu yolda şimdiye kadar sayısız kere göğsümüzü kabartan, şimdiye kadar sayısız kere birlikte güldüğümüz, şimdiye kadar sayısız kere birlikte ağladığımız, en zor gününde taraftarlar olarak hep yanında olduğumuz Gebzespor'umuz için tek yürek, tek bilek. Gebzespor için gün birlik ve beraberlik günü. Sınırlı sayıdaki VIP koltuklar ve kombine kartlarımız satışta. Ne bekliyorsun? Gebzespor'un yanında olmak için bundan daha güzel bir gün, bundan daha doğru bir zaman olamaz. Hemen VIP koltuğunu ya da kombine kartını al. Sen de bu mücadelede var olduğunu bir kez daha göster. Şimdi Gebzespor için birlik olma zamanı.